Sağlıklı beslenme ve yazla birlikte tekrar bir gözden geçirildiğinde tüketicinin aklına takılan sorular dediğimizde ve hala yanıtını bulmamış ki size, sizlere bu siteye başvuruyor ve zaman harcıyor bunun için.
Evet. Tabii. Doğru, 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 doğru.
Yani bu da önemli bir şey.
Tabii çok önemli fakat bu memnuniyet verici bir şey. Yani tüketicinin sağlığına ve e, gıdasına dikkat etmesi bence çok önemli.
Bilinçlenmesi.
Tercihi ne olursa olsun. Bu çok önemli. Bizim e, Türkiye'deki insanlarımızın e, algılama ve e, bilinçlendirmesinin yüksek noktalara eriştiğini ya erişmek üzere olduğunu gösteriyor.
Evet, her noktada bilinçlenme şart.
E, sorular neler? Tabii komentler var. Yani e, çok teşekkür ederiz, öğrendik, memnun olduk diyenler var. Hala mutabık değiliz diyenler var. Mutabık e, olmadığı noktalar var. Tümüyle değil de noktalar var. Ve sorular var. Yani kolesterolle ilgili sorular soruyor. Trans yağ, trans yağ nedir sorusu çok var. Sizin de temin dediğiniz gibi. Trans yağ bir, evet bir olay ama bir negatif olay ama nedir diye soranlar var. Niye oluyordu, şimdi niye olmuyor diye prosesi soranlar var. E, bu tipte epeyce e, soru alıyoruz. Evet.
Evet, biraz önce dediniz ki tüketimde yavaşlama var. Evet, yağa baktığımızda mevsimsellikte büyük etki ama işte e, gıdada da kafalar karışık bir anlamda değil.
Yağda pek yavaşlama yok. Aslında bir sorunuz daha vardı, belki onu atlamış oldum, siz döndürdünüz.
Hı hı.
Ee, pazara nasıl aksetti diye sormuştunuz.
Evet, pazara hareketlilik getirdi mi?
Pazarı aksetmek, demin söylediğim gibi yağda bir değişiklik yok. Yani margarin tüketiminde e, bir değişiklik yok, bir artış yok. E, geçen seneki düzeyinde yani nokta sıfır, sıfır nokta bir iki gibi artı e, cereyan ediyor. Bu önemli bir rakam değil. Ama diyorum bu ölçümlerde hata payı vardır.
Hı hı.
E, çünkü bütün şeylere, e, mağazalara, satış noktalarına gitmek mümkün değil. Bunu yıl sonunda biz bütün üreticilerden tek tek ve doğru olarak topluyoruz. Buradaki artış yahut da farkını e, herhalde iki bin dokuzun Şubat-Mart aylarında çok daha net, daha doğrusu tam doğru olarak söylemiş olacağız, görmüş olacağız.
Pazara etkisini görebileceğiz diyorsunuz. Şimdi kampanya öncesi ve sonrası harekete baktık. Bir de şöyle bir şey var ki yüksek gümrük vergisi ithal e, ürüne bağımlı margarin sektöründe sıkıntı yaratıyor. Bu e, gümrük vergisi öncesi ve sonrası gibi bir durum var. Şunu sormak istiyorum. E, dolayısıyla maliyetler artıyor. İşte gıda krizi diyoruz.
Evet.
E, buradaki arz talep ilişkisi nedeniyle fiyatların arttığını biliyoruz. E, ve sonrasında da bu mesela vergilerin yükselmesiyle de birlikte e, yağda zam var mı? <laughs> Kaçınılmaz durum kapımıza gelecek bu tüketici ne bekler?
Şimdi iki sene, yaklaşık iki seneye mukayese ettiğimizde iki sene öncesine göre yağlar cinsine göre yüzde iki yüz ila üç yüz arasında artış gösterdi. Yani iki misli veya üç misli, üç veya dört misline çıktı. Yani bir olan yağın fiyatı üç oldu.
Etiket.
Hı hı. Yahut da dört oldu ham yağın fiyatı. Tabii bunları e, satış fiyatına aksettirmemek mümkün değil. Ama özellikle margarin üreticileri e, biraz da stoklu çalıştıkları için bunları mümkün olduğu kadar geç aksettirmeye çalıştılar. Mesela yüzde iki yüz artış varken margarinin artışı iki senede yüzde doksan beşi geçmedi. Ama e, bizim hakikaten gümrük vergisi önemli bir sıkıntımız. Çünkü dünyada ham yağ fiyatları artınca Türkiye'ye ithal ederken ödediğiniz gümrük miktarları da iki misli, üç misli artmış oluyor otomatikman. E, biz müracaat ettik de daha önce dış ticarete, e, müsteşarlığına. E, aldığımız e, olumlu bir cevap aldık. Çünkü otuz bir nokta iki olan gümrük vergisi bundan üç dört ay, beş ay önce e, yirmi iki küsüre indirildi. Bu dokuz puanlık e, indirme bize e, şöyle bir rahatlık getirdi. Zamları biraz daha geç aksettirme e, şansımız doğdu. Uzun zaman zamsız yürüyebildik. Fakat şimdi otuz bir Temmuz'dan itibaren e, hükümetin çok daha önceden yayınladığı e, bildiriye göre, tebliğe göre yine vergiler otuz bir nokta ikiye çıkacak. Yine dokuz puan artacak birdenbire. Bir yerde yükselen ham yağ fiyatları var. Bir yerde de verginin yükselmesi var, gümrük vergisinin. E, bunun için de müracaatlar yaptık. Çünkü indirilmesinin sebebi ham yağ fiyatlarının yüksekliğiydi.
Evet.
Bu yükseklik kendisine devam ediyor.
Değişen bir şey yok.
Değişen bir şey yok. Fakat e, tabii başka dengeler herhalde göz önüne alınıyor e, diye düşünüyorum. E, ve bu kabul edilmedi. otuz bir Temmuz'dan itibaren e, maalesef ham yağ fiyatları yine yüzde dokuz artacak.
Ne olacak peki?
Nasıl yansıyacak?
Tüketiciye nasıl yansıyacak?
Nasıl yansıyacak?
Zam var mı?
yüzde dokuzun artması yine bir süre alır. Dediğim gibi stoklar olması nedeniyle.
Hı hı.
Ama ondan sonra hiç yağ fiyatlarında, e, ham yağ fiyatlarında bir şey olmasa, demek ki dokuzdan gelecek olan bölüm neyse o pay, altı yedi falan, bunlar yine e, maalesef yansıtılacaktır. E, şunu da söylemek lazım. Bu yüksek fiyatlar e, büyük bir kapital, kapitalin çok büyük miktarlarda artmasını, gereksinimini arttırdı. Ama e, tabii bu arada e, satışın da belli fiyatların üstüne çıkması e, e, alıcıyı, tüketiciyi zorladığı için de e, kâr marjları çok çok düştü margarinde özellikle. E, bu sanıyorum ham madde fiyatları artan birçok gıda maddesinde de böyle.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, yağ sektöründe neler oluyor, neler bitiyor? Bir kampanyanın sonuçları hemen üç ayda nasıl yansıdı? Belki tüketime yansımadı ama bilinçlenme tüketicinin algılamasına nasıl yansıdı?
Evet, evet.
Bunların yanıtlarını verdiniz ve de e, margarinde yağda zam kaçınılmaz gözüküyor. E, bunun da e, bir sinyalini verdik ne yazık ki diyeyim. <laughs> Diğer ham madde artışları ve vergi artışları ile birlikte.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum ben size, geldiniz e, bu noktada fotoğrafı çektiniz bize.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Mutfak Ürünleri ve Margarin Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Metin Yurdagül. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Saatler on bir yirmi.